Merhaba arkadaşlar, ben Tayfun Erbilen. Prototürk.com adresi için hazırladığım bu yeni paylaşım videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bu CSS dersleri videom dördüncüsü olacak arkadaşlar. Şöyle baktığımız zaman. Burada gördüğünüz gibi böyle sorulara cevap niteliği şeklinde dersler hazırlıyorum ben arkadaşlar. Aynı şekilde bu videolar anlatımında da yine bazı sorulara cevap arayacağız arkadaşlar. Yani bu sorular, yani bu dersin soruları genellikle metin özellikleri, metinle alakalı sorular olacaktır. Yani örneğin satır başlangıçlarını nasıl, mesela bunu ben şuradan başlamak istiyorum, bir satır başlangıcı olduğunu göstermek istiyorum diyelim. Bunu nasıl sağlayabilirim? Ne bileyim, nasıl ortalayabilirim? Nasıl sola ve sağa dayalı yazdırabilirim yazılarımı? Ondan sonra herhangi bir elemanımızı nasıl dikey hizalayabilirim? Daha doğrusu metinimizi diğer elemanlara göre nasıl dikey hizalayabilirim? Bununla ilgili sorular cevaplamaya çalışacağım. Yine hangi dersimde bahsettim ben satır yüksekliğinden? Şuradaki, evet, son dersimde de satır yüksekliğinden bahsetmiştim. Burada yine onun line height özelliğini göreceğiz arkadaşlar. Yine ondan bahsedeceğiz. Bu kelimeler, her kelime arası mesafeleri, her kelimedeki harfler arası mesafeleri nasıl ayarlandığın hakkında cevaplar olacak yine bu videoda da. Nasıl büyük küçük harf yazabiliriz, nasıl sadece ilk baş harflerini büyük yazdırabiliriz gibi sorulara cevap vereceğim yine bu soruda. Bu videolar anlatımında arkadaşlar, yani CSS'nin ne kadar bize çok olanak sağladığını göreceksiniz. Aynı şekilde örneğin üstüne geldiğimde gördüğünüz gibi altının çizili olduğunu görebiliyorsunuz. Normalde A tag'a eklediğiniz zaman eğer sıfırlama yapmadıysanız bu her zaman böyledir. Nasıl yok ederiz, nasıl altına yazdırırız, nasıl üstünü çizdiririz vesaire vesaire. Bu gibi sorulara arkadaşlar cevap vermeye çalışacağım bu videomda. Yani bu videomun konusu metin özellikleri diyorum kısaca. Ve geçiyorum anlatımıma arkadaşlar. <laughs> Şimdi metin özellikleri HTML sayfamızdaki metinlerin böyle düzenini kontrol etmemizi sağlayan özelliklerdir arkadaşlar. Öncelikle onu söyleyeyim. Şimdi ilk metin özelliğimizi text indent. Yani paragraf başının başlangıç mesafesini belirlemek için biz text indent kullanıyoruz arkadaşlar. Şimdi Prototürk adında bir div oluşturuyorum. ID'si Prototürk olan. Bu bir denemedir diyorum. Ve bunu biraz uzunca bir tekrarlatıyorum. Daha sonra stil dosyamı da açayım bunu notepad'imle. Evet. Şimdi gördüğünüz gibi böyle stil dosyamda ben daha önce bir renk tanımlaması ve hani geçen dersten kalan font tanımlaması yapmışım. Başlangıç değeri arkadaşlar, yani paragrafımızın nasıl başladığını, yani paragraf başının başlangıç mesafesini belirlemek için biz text indent kullanıyorduk. Nasıl? Şöyle ki Text indent dedim arkadaşlar. Bakın, bir özellik olduğu için rengi değişti. 20 piksel diyorum örneğin. Yenilediğimde başlangıcının 20 piksel olduğunu görebilirsiniz arkadaşlar. Ya da ne bileyim 30 piksel diyeyim örneğin. Gördüğünüz gibi. Piksel verebildiğim gibi ne bileyim yüzde de verebilirim. %50'sinden başlasın, %10'undan başlasın gibi arkadaşlar. Bir de şöyle bir şey var. Text indent eksi değeri de alabilir arkadaşlar. Yani ben mesela nasıl söyleyeyim sizlere? Şöyle bir örnekle açıklayabilirim. Evet, hemen açıklayalım hatta. Şunu alalım. Arka plan özelliklerini biz sizlerle gördük mü arkadaşlar? Hayır, görmedik. Bundan sonraki dersimizde göreceğiz. Ama bu kötü. Ama şimdi bunu eksili değer neden kullanacağımızdan bahsedeyim o zaman sizlere. <laughs> Şimdi mesela buna bir arka plan atacaksınız ve üstünde bir yazı olmasını istemiyorsunuz. Fakat yazı görünsün ama olmasını istiyorsunuz. Yani yazıyı yazayım ama görünmesin istiyorsunuz ya da <laughs> öylece söyleyeyim. İşte bunun için eksi değerini kullanırsınız. Örneğin eksi 9999 piksel dediniz arkadaşlar. Yenilediğinizde gördüğünüz gibi yazıdan eser kalmadı. Fakat kaynağında hala yazımın olduğunu görebilirsiniz arkadaşlar. Eksi değerin kullanımı da bu şekilde bunda. Şimdi bir metnimiz olduğunu yine varsayalım. Hadi bunu silelim. Hatta şöyle yapalım. 20 piksellik bir başlangıç olsun. Şimdi bir metnim var. Ben mesela ne yapayım? Yazılarımı sola yaslamak istersem text align özelliğimin left değerini kullanıyorum. Zaten bu şekilde kalacaktır. Çünkü zaten otomatikman standart olarak sola yaslanmış bir vaziyette yazılarım. Eğer sağa yaslamak istersem buna right özelliğini kullanıyorum ve gördüğünüz gibi yazılarım sağa geçti arkadaşlar. Ya da ortalamak istersem center dediğimde gördüğünüz gibi ortalayabiliyorum. Fakat bir div'i bununla ortalayamazsınız arkadaşlar. Yani mesela 700 piksellik bir div'i şu sayfada ortalamak istediğinizde text align özelliği, hayır. Bu text adı üstünde text arkadaşlar. Metin hizalamakla ilgili bir özelliktir bu. Onu da karıştırmamanız gerekiyor. Bunu da center yaptıktan sonra arkadaşlar, isterseniz şöyle yapalım. Daha görünür olması açısından, daha anlaşılır olması açısından sizler için. Evet. Bir diğer özelliğimiz vertical align. Şimdi bir elemanın içeriğinin dikey hizalaması için bu özelliğimizi kullanıyoruz. Ya şöyle ki arkadaşlar, ya mesela bir iconfinder.com adresine girelim. Bir tane smiley bulalım arkadaşlar. Böyle gülen bir yüz. Smile. Farz edin ki şöyle bir gülen yüzünüz var arkadaşlar. Hemen bunu kaydedelim. Yüz adında kaydedelim. Evet. Mesela şuraya bunu image taglarımızda şunu da hatta böyle aşağı indirelim şunları biraz.
Evet. 100.png şeklinde resmimizi çağırdık mı arkadaşlar buraya bakalım. Bakın 100.png. Şimdi ben burada yazımı 12 piksel yapacağım. Ve tamam yine aynı şekilde rengini de siyah yapayım. Şu şekilde bir kalsın arkadaşlar. Ve şurayı da 20 piksel yapayım tabii ki. Şimdi şöyle baktığımızda yazımızın kapsadığı genişlik şu mavi alan arka plan arkadaşlar. Ama resmime baktığınızda hizasının yanlış olduğunu burada zaten görebiliyoruz değil mi arkadaşlar? Şimdi ben o zaman şöyle bir şey yapabilirim. Prototürk ID'si içindeki image'imi, resmimi seçerim. Ki ben hani burada şimdi mesela buna bir class atayıp da yapabilirdim ama direkt şu şekilde yapayım ben. Seçtikten sonra arkadaşlar vertical align özelliğim ile şimdi burada metin içi, şimdi alabileceği çok değer var aslında bunun. Baseline, sub, super, top, text top, middle, bottom, text bottom gibi arkadaşlar. Şimdi baseline ortalamak için kullanılır. Şimdi teker teker görelim isterseniz. Bakın arkadaşlar, bu baseline ne işe göre? Metin içeriğine göre ortalama yarıyor. Tabi her şeyin kullanımı farklı. Mesela ben bunu hiç bunda denemedim. Şöyle yaptığımda mesela bakın bunda da hiçbir değişiklik olmadı. Demek ki burada doğru kullanım baseline değil arkadaşlar. Şimdi sub super'ı zaten daha bir sonraki örnekte göstereceğim. Top. Top değeriyle bakınız arkadaşlar, biraz daha yukarı çektiğini görebilirsiniz arkadaşlar. Bu top değeri elemana göre yazıyı ortalıyor aslında. Yani resme göre yazıyı ortalamış oluyorum. Text top dediğim zaman da bu sefer elemanımı yazıya göre ortalamış oluyorum arkadaşlar. Middle dediğimde yine elemana göre bir ortalama söz konusu. Bakın biraz daha, yani şu başlangıç mesafesini gösteriyor şu anda. Bottom dediğim zaman arkadaşlar, bottom bakın yine aşağıda fakat biraz daha aşağıda, en aşağıda gördüğünüz gibi ve bir de text bottom özelliğimiz vardı. Gördüğünüz gibi bu da aşağısından başlamasını sağlıyor. Bakın text top'a baktığınızda şuradaki hizayı görebilirsiniz. Ve text bottom'a baktığınızda da şuradaki hizayı görebilirsiniz arkadaşlar. Ben bu tür kullanımda middle yapıyorum. En güzeli middle geliyor bana arkadaşlar. Tabii siz kendinize göre kullanabilirsiniz. Şimdi bu bir denemedir yazısına. Matematikte 10 Span taglar içinde 5 yazıyorum. Değeridir yazayım. Değeridir. Bakayım nerede çıkacak bu. Matematikte burada 10 üzeri 5 yazmak istiyorum arkadaşlar. Bunu span tagı için almamın sebebi daha kontrol edebilme imkanı olsun diye. Şimdi span tagını seçtikten sonra arkadaşlar yine vertical align özelliğimizi kullanıyoruz. Dedim ki sub super. Sub arkadaşlar alt simge, super da üst simge anlamına geliyor. Super yaptığım zaman ve tabi bunu daha belirgin olması için font size'ını da 10 piksele düşüreyim örneğin. Bakınız arkadaşlar, 10 üzeri 5 gibi oldu. Ya da ben bunu super değil de sub yapmış olsaydım gördüğünüz gibi bu şeklini alıyor arkadaşlar. Burada bunu yapmasaydım da şöyle olacaktı. Ben daha belirgin olması için böyle yapıyorum ve daha tatlı duruyor arkadaşlar. Şöyle bunu da süper yapayım hatta. Evet. Yine bu kullanım şekli de kalsın arkadaşlar. Vertical align özelliği de kısaca böyle arkadaşlar. Satırlar arası yükseklik dedik. Bakın şurada biz satırlar arası yüksekliğimizi belirlemiştik. Bunun yerine line height özelliğimiz ile arkadaşlar 25 piksel diyelim örneğin. Aynı sonucu alabiliriz gördüğünüz gibi. Ya da 20 piksel diyeyim. Gördüğünüz gibi bu kısa yolu burada font özelliğine ait, sadece font özelliğinde kullanabileceğimiz bir kısa yol arkadaşlar. Ama onun dışında line height bu şekilde. Bu line height'i de nerede kullanıyoruz biliyor musunuz arkadaşlar? Mesela input oluşturduğumuzda, işte submit gönderme butonu oluşturduğumuzda ya da şöyle söyleyeyim, bir text box alanı oluşturduğumuzda yine inputlarla padding verdiğimizde mesela Firefox'ta ayarlayabiliyoruz ama Internet Explorer'da örneğin kaydını görebilirsiniz. Yani yukarıdan başlıyor biraz da. Ona line height verdiğiniz zaman hani Firefox'ta hiçbir işlevi görmüyor ama Internet Explorer'da düzelmesini sağlıyor arkadaşlar. Onu da denerseniz zaten göreceğinize eminim. Şimdi dedik ki sorularımızın bir tanesi de bu kelimeler arasındaki mesafeleri ayarlamaktı. İşte bunun için arkadaşlar word spacing özelliğimizi kullanıyoruz. Word spacing. Bakın bu da bir özellik olduğu için rengi değişti gördüğünüz gibi. Mesela 5 piksel dedim. Bakınız şuraları 5'er piksel yaptı. 15 piksel deseydim bakınız her kelimenin arasını 15'er piksel açtı arkadaşlar. Ya da 55 piksel diyeyim. Çıldırtalım tasarım yani böyle. <laughs> Ama 1 piksel dersem de şu şekilde olduğunu görebilirsiniz arkadaşlar. Ve bir diğer özelliğimiz ve sorumuza gelirsek her kelimedeki harfler arası mesafeyi ayarlamak için de letter spacing özelliğini kullanıyoruz. Örneğin 5 piksel dediğim zaman gördüğünüz gibi her harf arası 5'er piksellik boşluklar oluştu arkadaşlar. Şöyle 1 piksel yaparak da farkı görebilirsiniz zaten.
Bu şekilde de bize çok geniş bir olanak sağlıyor CSS. Şimdi font özelliklerinde bahsederken font variant small caps ile yazıları büyütebileceğimizi şurada zaten söylemiştim arkadaşlar 4. videomda. Font variant small caps dediğimde bakın nasıl büyüdüğünü gördünüz. İşte bunun için gerçek değer özellik text transform özelliğidir arkadaşlar. Alabileceği 3 tane değer var. Uppercase, lowercase ve capitalize şeklinde. Şimdi uppercase aynı font variant small caps görevini görür ve hepsini büyük yazdırır arkadaşlar. Daha sonra lowercase hepsini küçük yazdıracaktır. Gördüğünüz gibi. Ve capitalize, bu da her kelimenin sadece baş harflerini büyük yazdıracaktır. Bakın, bunun baş harfi, birinin baş harfi, denemelerinin baş harfi, hepsinin baş harfini büyük yazdırmamızı sağladı arkadaşlar. Bu özelliğimiz de kalsın. Şimdi dedim ki ben normalde A tagı eklediğimde otomatikman bir altında çizgi oluşur. Hemen görelim. Bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi, çünkü yani sabit olarak böyledir bu arkadaşlar. Şimdi ben Prototürk A'yı seçtikten sonra text decoration özelliğim ile none değerini verdiğim zaman onun altındaki çizgiyi kaldırdığımı görebilirsiniz arkadaşlar. İşte text decoration özelliğimiz tam olarak bu işi yapar. İlk değeri de none'dır arkadaşlar. Kaldırmamızı sağlar. Bu örneğini gösterdim. Şimdi diğerlerine de text decoration underline diyorum arkadaşlar. Altı çizili. Gördüğünüz gibi yazılarımızın altı çizili oldu arkadaşlar. İstersek de olmayan çizgiyi koyabilme şansımız var. Underline yerine overline yaparak üstünü çizebiliriz arkadaşlar. Üstünden kastım tepesini yani. Ve gerçekten üstünü çizmek istersek de bu sefer yani tam ortasını line through özelliğimizi kullanıyoruz. Bu biraz garip yazılıyor. Ben bile karıştırabiliyorum bunu. Gördüğünüz gibi hani mesela bir formda banlandığında böyle üstünü çizerler ya. İşte onu da bununla yapıyorlar. Line through. <laughs> Siz de yapabilirsiniz yani. Ve üstünde çizdikten sonra bir diğer özelliğimiz blink özelliği arkadaşlar. Ama Internet Explorer 6'da çalışmıyor bu. Benim için hiçbir değeri yok o yüzden ama yine de göstereyim. Blink böyle yanıp sönüyor bakın. Enteresan değil mi? Garip bir özellik gerçekten. Sanki JavaScript kullanılmış gibi tıpkı.
Underline yapayım. Altını şekli vereyim. Evet. Bir de arkadaşlar boşlukların korunması dediğimiz bir olay var. Bakın şimdi yani burada ne kadar boşluk bırakırsanız bırakın siz. Şöyle mesela. Gördüğünüz gibi pek bir değişiklik yok. Hatta şöyle yapayım sizlere. Bakınız. Şöyle. Bakınız arkadaşlar. Heh. Evet. Burada mesela ne diyeyim? Şu başlangıç. Buradaki sadece bir tane boşluk olarak kabul eder bunu arkadaşlar. Daha fazlasını kabul etmez. Ama işte bir özelliğimiz var ki ne yapıyor biliyor musunuz arkadaşlar? Boşlukları yani ne kadar boşluk koyduysanız o kadarını gösteriyor. Şimdi şöyle, özelliğimizin adı white space arkadaşlar. Birden fazla boşluğu tek bir boşluk gibi sayar. Yani bunun zaten değeri normaldir arkadaşlar. Bakın zaten normal olan bu. Bir de pre özelliğimiz var. Pardon, pre değerimiz var. İşte bu yenilediğimde gördüğünüz gibi arkadaşlar ne kadar boşluk varsa aynen o kadar. Mesela bakın hiç BR atmadan alt satıra geçtiğimi görebiliyorsunuz arkadaşlar. Ya da şurada arasını açayım bunun. Bakınız gördüğünüz gibi arkadaşlar harika. İstediğiniz gibi şekillendirebilirsiniz sayfanızı. Ama bunu siz normale çevirdiğinizde gerçekte yüz yüzesiniz, onu da söyleyeyim. Pre değeri de bu şekilde. Bir de no wrap vardır arkadaşlar. Eğer bir BR etiketi yok ise onu asla bir alt satıra arkadaşlar şey yapamazsınız, geçiremezsiniz. Bu no wrap'ta tabi tire yok. Bakınız yazım böyle uzar gider. Tabii ki ne yoksa arkadaşlar, bir BR etiketim yoksa. <laughs> BR etiketim varsa o zaman alt satıra geçecektir arkadaşlar. Şimdi bu videolu anlatımın da sonuna geldim arkadaşlar. Yine bazı sorulara cevap niteliği şeklinde dersimizi işledik. Umarım keyif almışsınızdır. Umarım yine size bir şeyler katabilmişimdir. Bir başka CSS dersleri videomda görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın diyorum.